Türklük uğruna ne destanlar yazıldı da Kırcaali'de, Deli Orman'da, Tuna'da sorsan kimsenin haberi yoktur bunlardan. Oysa yaşıyorlar her bir Türk'ün kalp atışlarında. Gönlü Balkanlardan geçen, yolu Balkanlarda kalmış, Bursa'dan, İstanbul'dan ve çok uzaklardan buralara gelen siz değerli misafirlerimiz. Orhangazi Balgöç Türk Halk Müziği Korosu olarak sizler için hazırladığımız Balkan türküleriyle Yeni Yıla Merhaba konserimize hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Konserimizi hiç vakit kaybetmeden saz ekibimizi tanıtarak başlatmak isterim. Klavyede Halil Coşkun, bas gitarda Mustafa Coşkun, akordiyonda İsmail Acar, bağlamada Sinan Güven, ritimde Hasan Üsmenoğlu, kabak kemane ve ud'da Muzaffer Dolar, gitarda Ceylan Güngör, bağlamada Ahmet Hür, bağlamada Rahim Yunusoğlu, ritimde Recep Urunday ve kahonda Dinçer Kursal bulunuyor. Ve şimdi huzurlarınıza bu güzel gecenin repertuarını hazırlayan koromuzun çok değerli şefi Leyla Şenol'u sahneye davet ediyorum. Doğu Rodopların inci tanesi, gönüllere taht kurmuş efsanesi, tarih ışık tutmuş medresesi, hoşgörünün başkenti Kırcaali. Türk ordularının savaş alanı, kumandan Kırcaali'nin durağı, ecdadımızın derin kök saldığı Türklüğün başkalesi Kırcaali. Şefimiz Leyla Şenoğlu yönetimindeki koromuz konserine Yeşil Bursa'mız ile başlıyor efendim. Bursa'nın ufak tefek taşlarını seslendireceğiz. Yine koromuz Çemberinde Gül Aya adlı eseri seslendirecek. Ardından Balkanlara, Bulgaristan'a, Kırcaali'ye gidiyoruz. Kırcaali yöresi benim bildiğim, bana göre dünyanın merkezi ve en güzeliydi. Göç etsem de hiç unutmadım. Hatta rüyalarımda hala büyüdüğüm yerleri görüyorum. Cümleleriyle doğduğu yere hasretini, özlemini belirten değerli halk sanatçısı Fahriye Güney'i anacağız. Ey Kırcalı, Bey Kırcaali eseri Zeynep Özkan'ın sesinden gelecek. Hemen ardından Rodop Dağları'na gidiyoruz. Rodop Dağları engindir, tarlaları, Zengindir. Emine Örgün'ün sesinden dinleyeceğiz. Hızımızı hiç kesmiyoruz. Sorunsuz eğlenceye devam ediyoruz. Koromuz dramanın içinde Yaparlar Pazar adlı eseri seslendirecek. Konserimiz başlıyor efendim. Herkese bol keyifli eğlenmeler, bol oynamalar diliyorum.